Hepinize selamlar. Bugün sizlerle yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi üç ve İstanbul saatiyle on iki elli yedide olan Koç Dolunay'ını anlatmak için birlikteyim. Güneşin Terazi burcunda, Ayın Koç burcunda olduğu ve yükseleninde on altı derece Yay burcunda olduğu bir dolunayımız var. Ve dolunayın yerleştiği kategori Güneş ve Ay hem dokuzuncu hem onuncu evlerde, yani hem üçüncü hem dördüncü evlerde çalışıyor. Holstein ve Placidus açısından bakıldığında. Yükselen yöneticinin yöneticisi olan Jüpiter'in retro ve yükselene göre beşinci evde yerleş, altıncı evde yerleşiyor olması, Placidus'ta beş, Holstein'da altıncı evde, aslında yükseleni çok görmediğini anlatır. Genelde yükselen yöneticisi yükseleni görmediği zaman bizim kendi başlangıçlarımızla ilgili bir yön belirsizliğinden bahsederiz. Acaba bir şey yapıyorum ama acaba doğru şeyi mi yapıyorum? Ya da yönetici beni tam olarak onaylamıyor mu? Ya da yaptığım işin karşılığını tam olarak alacak mıyım noktasında bir takım soru işaretleri çalıştırır. Aynı zamanda yükselen yöneticisi yükselene göre e, tam sağlıklı olmayan bir açıda, yüz ellilik bir açıda durduğu zaman da, ki öyle bir durum, yüz ellilik açının doğası çalışıyor. Kişilerin kendilerine veya hayat yolları ile ilgili konulara ayar vermesi, ayar çekmesi gerekir. Özellikle beş ve altıncı evler planında çalışıyor olduğu için de Jüpiter hem iş hayatı, hem sağlıkla ilgili konular, hem günlük hayatın rutin konuları, parayla ilgili konular tabii ki Jüpiter Boğa enerjisinde Venüs'le bağlantılı ve yanı sıra da beşinci ev planında çocuklar, belki çocukların hayat düzeni, eğitim konuları vesaire ile ilgili durumlar, aşk ilişkileri gündeme gelecektir. Şans ve şanssızlıkları da keza elimize almak lazım. Şimdi Güneş'in aslında çok güzel tesadüfi bir asaletle M C'ye çok yakın bir derecede, altı derecede tepe noktasında olduğunu görüyoruz. Tam öğlen bir saatinde olduğu için. Güneş'in terazi burcunda olduğunu unutmamak lazım. Terazi Güneş'in düştüğü bir burçtur. Güneşin enerjisini zayıf hissettirdiği bir burçtur. Tam da aksine Ay Koç'a yerleşmiş ve tabii ki Venüs Mars hikayede devrede. Yani gökyüzü etkisi açısından bakacak olursak Venüs, Mars ve Jüpiter kendilerini öne gösteriyorlar, öne çıkartıyorlar. Mars'ın terazide olduğunu unutmamak lazım. Venüs'ün de Aslan'da olduğunu unutmamak lazım. Yani baktığınız zaman Venüs'le Mars Güneş'le daha ilgili görünüyor. Bu da aslında Güneş'in enerjisini, yani zayıf olan enerjisini destekleyen bir etkide. Özellikle Güneş'le Venüs arasında bir karşılıklı ağırlama durumu var. Şimdi karşılıklı ağırlama nedir? Mutual reception nedir diye bakacak olursanız, her bir gezegenin bir diğerini yönettiği zaman, karşılıklı olarak birbirlerinin yöneticiliklerinde bulundukları zaman güçlerini ortaklaşa paylaşmaları anlamına gelir. Yani aslında Güneş terazi burcunda olmasına rağmen tepe noktasında olmuş olmasının verdiği asaletle de beraber kendisini aslan burcu gibi gösterecektir. Ve e, Venüs de aynı şekilde sekizinci evde, e, Placidus'a göre sekizinci evde yerleşiyor. Yerleşmesine rağmen kendisini terazi burcu gibi gösterecektir. Peki konular ne olacak arkadaşlar? Konular Tamamen aile düzeni ve para üzerine olacak. Neden diye sormak isterseniz eğer, çünkü Jüpiter'in yöneticisi Venüs özellikle terazi efektiyle Güneş'le birleştiğinde, yani Güneş'le karşılıklı ağırladığında ve konuyu sekizinci eve taşıdığında Jüpiter hem yükselen yöneticisi hem de Güneş'in ayın etkisini alan faktör olarak otomatik olarak arkadaşlar parasal konuların hayatın içerisindeki önemi ve belirleyiciliğini anlatıyor. Ascendant'ı görmeyen bir Jüpiter'den bahsediyor olduğumuz için burada kişilerin kendileriyle ilgili para kaynaklarını ne şekilde organize edeceklerine çok ciddi karar vermeleri lazım. Merkür Başak'ta dokuzuncu evde çok çalışmayı veriyor zaten. Ve ben aslında gökyüzünü epey zamandır, hatta bu Ekim'deki tutulmaların da öncesinde olabilecek en ideal yeni aylardan birisi olarak nitelendirdim. Birincisi çok bereketli bir yeni ay. Bunun dolunay, özür dilerim. Dolunay olarak düşünmeniz lazım. Çok bereket enerjisi var burada. Çünkü verimlilik çalışacak. Ve bu verimlilik içerisinde özellikle para ekseni olan iki, altı ve onuncu evler otomatik olarak birbirleriyle E, ilişkili ve buradaki ilişki faktörünü Merkür, Plüto ve Uranüs üzerinden düşünebilirsiniz. Yani siz kafanıza gelen fikirler, projeler veya düşüncelerle emeği bir araya getirerek yaptığınız işleri dolunay enerjisiyle görünür hale getirebileceksiniz. Ve bu görünür hale getirmek demek de size para anlamına gelecek. Ve ümit ettiğinizden, yaptığınız işe bağlı olarak ümit ettiğinizin iki katı kazanç elde etme potansiyeliniz var ve bu dolunay sizin emeklerinizin görünür bir şekilde takdir edileceğine de işaret ediyor. Çünkü Güneş Aslan Burcu'nda sahne Aslan Burcu'ndaki enerjisiyle Venüs'le karşılıklı ağırlamadan sahneyi de yöneten etkiyi çalıştıracak. Yani Güneş'i E, terazi düşüklüğüyle asla alamıyorum bu dolunayda. Tam tersi kendisine çok fazla güvenen, kendisini yaptım oldu diyebileceği, sahneyi inanılmaz bir şekilde dolduran bir güneş enerjisi var. Gelelim Ay'a. Mars tarafından yönetilen bir ay var ve Ay Zeus'a gidiyor. Şimdi bir tarafta çok iyi bir sahne veriyorsunuz. Çok iyi bir görüntü var ve Güneş bunu sağlıyor. Venüs sayesinde bunu sağlıyor. E, ve o e, kendini çok iyi pazarlayan bir güneş var ve m, ikna edici bir güneş var aslında baktığınızda. Bunu e, devlet figürleri, e, otorite figürleri, e, baba, koca gibi eril figürler olarak aldığınızda gerçekten e, oturaklı, ne dediğini bilen, konulara çok hakim bir görüntü sergileyecektir. Fakat Ay'a geldiğimde Ay e, Mars enerjisinde Koç burcunda ve baktığı zaman da e, Mars'la olan etkileşiminde, Ay'la Mars'ın etkileşiminde, bunlar bir karşıtlık enerjisi değiller ama burç olarak karşı karşıya duruyorlar. E, Ay'ın biraz gergin ve öfkeli olması durumu var.
Bu da hızlı çıkışlar demektir arkadaşlar. Dolunayın zaten gerilim yarattığını unutmamak lazım. Dolayısıyla buradaki dolunay enerjisinde ay, yani sizler duygulara kapılarak fazlasıyla agresif, hemen bir takım konular çözülsün isteyen veya aceleci veya hızlı veya hırslı davranırsanız bu dolunay enerjisinde duyguları kontrol edememekten kaynaklı olarak zarar görme potansiyeliniz olur. Çünkü Mars'ın yanındaki Zeus E, savaşma enerjisini açığa çıkartıyor. Yani çok kolay provoke olma, çok kolay gaza gelme ve e, savaşa gitme, savaşma enerjisi. Şimdi teknik olarak baktığınızda kuzey düğüm Koç'ta olduğu için ayın da Koç'un yanında, yani Koç burcunda ve kuzey düğümünün yanında olması aslında olumlu bir şey. Yani bu şekilde savaşma enerjisi aslında doğru bir şey. Fakat buradaki dengeyi çok iyi bulmak lazım. Terazi dengeyi anlatan bir burçtur. Şimdi en daha temel konulara gelecek olursak. En iyi denge orta yolu bulma dengesidir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Dengeden kastettiğimiz şey uçlarda olmak değil. Her iki perspektifte de, her iki boyutta da orta yolu bulmak demektir. Dolayısıyla dolunay enerjisini vermiş olduğu ya hep ya hiç noktasında o ayın savaşçı Mars'ın da etkisiyle, zaten kuzey düğüm Koç'un da gücüyle kafasına göre çekip gitmesi değil, tam tersi E, konuları, olayları masaya yatırması, diplomasi kullanması, strateji kullanması, nezaketli bir şekilde de e, bir çözüm yolu, bir anlaşma yolu bulması gerekiyor ki Palas tam da Güneş'le M C ile beraber tepe noktasında yedi derecede terazide. Olaylara çözümsel yaklaşmamızın gerektiği bir dolunay enerjisindeyiz ve bu dolunay enerjisi bize özellikle parasal konularda işbirlikleri, ortaklıklar, anlaşmalar getiriyor. Şimdi gökyüzündeki genel retroları da düşünecek olursak, çünkü Satürn retro, Jüpiter retro, Uranüs, Neptün, Plüton hepsi retro. Ve bu kadar e, retro enerjisi içerisinde farkında mısınız bilmiyorum ama kişisel gezegenlerin hiçbirisi retro değil. Yani aslında ne diyor sistem? Bu benim için çok önemli, bu söylemek istediğim şey. Çünkü tutulmaların hemen öncesinde çok ciddi bir seçim anı. Eğer gökyüzünde beş tane gezegen, ki bunların hepsi kolektif gezegenler, sosyal gezegenler retroysa tabii ki ve doğal olarak karmik bir plan çalışıyor demektir. Fakat öbür taraftan diğer beş tane gezegen, yani kişisel gezegenlerin hiçbiri retro değil ve iradeyi de, cüzi irade, külli iradeyi ve cüzi iradeyi gösteriyor. Bunu tabii çok belki nahoş bir örnek olacak ama mesela kan davası örneğiyle örneklendirmek istiyorum. Diyelim ki atalardan getirdiğiniz çok ciddi bir kan davası zamanı yaşadınız. Geçmişten gelen bir husumet var aranızda birileriyle. Ve sıra size geldi. Şimdi sistem sizin elinize hadi dedi. Belki sizin elinize bir silah verdi Kuzey Düğüm Koç enerjisiyle.
İşte orada Mars'ın terazide olmasını şu anda çok önemsiyorum. Buradaki o kısır döngü, yani o karmik planlardan getirilmiş olan blokajları, bir şekilde sizi çukura doğru çeken, kaçamadığınız, bedel ödemek zorunda kaldığınız veya öyle mecbur bırakıldığınız sisteme cüzi iradenizi ortaya koyarak hayır deyip o kan davasına son verebilme gücünüz ve iradeniz var. İşte burası bu dolunayın bam teli. Dolayısıyla buradaki sistemde kişinin elindeki cüzi irade bütün karmik konuların ve bedellerin bitirilme zamanında olduğumuzu gösterir ve bu konular açığa çıkacaktır. Yani sistem size bu dolunayla seçim yaptıracak ve seçiminizi Mars teraziden yana yapmanız gerekiyor. Çünkü kuzey düğümü yöneticisi, yani Ay koçu çok iyi dizginlemek, disipline etmek lazım. Bir şekilde koçu da ortaya koymak lazım. Çünkü kuzey düğümü yönetiyor Ay'da Mars'la beraber baktığınız zaman. Ortaya koyduğunuz eylem ve irade konulara çözüm bulacağınız ve bir tür karmik planları temizleyeceğiniz bir konu olacak. O yüzden bu dolunayı çok önemsiyorum açıkçası. E, bu dolunay kaybolma dolunayı değil, bu dolunay kendini kaybetme e, dolunayı değil. Evet, gerilimler var, çatışmalar var, e, ciddi anlamda teyakkuzda olma durumları var. Her an bir adrenalin, her an bir atraksiyon olabilir. Fakat bir o kadar da akılcı çözümler sunuyor. Jüpiter yükselen enerjisini yönetiyor olduğu için parayla da birçok konuların, işte davalar, mahkemeler, alacaklar, verecekler vesaire, bu konular üzerinde anlaşmaya varılacağını söylüyor. Çocuklar konusu, velayet mahkemeler konusu devrede. Bu kadar uzun uzun anlatıyor olma sebebim, tutul dediğim gibi tutulmalardan önceki bu dolunaya çok ehemmiyet veriyor olduğum için. Gelelim Uranyen prensipte Koç noktasına ve kardinal eksen açısından bakıldığı zaman tam karşısında Güneş'in, Ay'ın ve M C'nin, hatta Cupido'nun tam karşısında Venüs-Uranüs var. Bu aşk çarpması demektir arkadaşlar. Ee, ve bu aşk çarpması aslında çok pozitif bir şey. Ve iki türlü çalışacaktır tabii harita planına göre. Bazı insanların aile ve aşkla ilgili konularda çok net bir şekilde yüzleşme ve ayrılık olarak çalışacaktır. Bazı kişilerin ise retro gezegenlerin getirdiği bir diğer faktör odur çünkü. Bazı kişilerin ise hayatlarına birdenbire bomba gibi düşen yepyeni bir ilişki, yepyeni bir aşk veya aile kurma planı şeklinde çalışacaktır. Buradaki Uranüs-Venüs bağlantısı tam da Güneş'in Ay'ın karşısında, yanında Juno olduğu için bu kadar değerli. Dolayısıyla Terazi Koç dolunayının ana konularından bir tanesi de ani evlilikler ve ani başlayan ilişkiler noktasında. Tabii ki dolunayların gerilimlerini gene alt planda çiziyorum. Bu iyi giden bir ilişkide, iyi olduğunu zannettiğiniz, düşündüğünüz bir ilişkide, tam da kardinal ekseninde Plüton var. Birdenbire beklenmedik bir arızanın çıkarak da yolların ayrılması anlamına da geliyor. Yani o kadar enteresan bir denge ki bu. Tam e, güneş terazi dengesi. Çok plütonik bir şey.
E, para konusunda ya hep ya hiççi olmayın. İlişkiler konusunda ya hep ya hiççi olmayın. Yani herhangi bir konuda ya hep ya hiççi olmayın. Orta yolu bulma dolunayı olarak ben bu dolunayı isimlendirmek istiyorum. Tabii ki özellikle bu dönem özel, e, sağlıklı, sağlık konularına çok dikkat etmelisiniz. Çünkü ister istemez yönetici altıncı evde olduğu için Jüpiter'le Uranüs'ün bir arada olması beni hep korkutur. Çünkü Jüpiter Uranüs bir arada olduğu zaman E, hastalıkların hızla büyümesi anlamına da geliyor. Yani bu Allah esirgesin kanser türü bir hastalık da bile olsa birdenbire başka organlara sıçraması anlamına da gelebilir. Dolayısıyla Jüpiter ile Uranüs'ün e, altıncı evde olması, ani ameliyatlar, ani operasyonlar, hızla e, iyiye ya da kötüye doğru giden sağlık sorunları anlamına gelecektir. Burada tabii gene Güneş zayıf durumda olduğu için nispeten Ay'a göre daha, gerçek Ay da çok matah bir yer değil, o da Koç'ta çok zararlı bir yerde ama Plüto'yla Koç noktasından kardinal eksen yapıyorlar. Bu da yine yaşamla ilgili ipimizin çok sağlam olması gerektiğini anlatıyor aslında. Satürn Admetus'un yanında. Satürn Admetus'un yanında olduğu zaman dayanıklılık ve sabır konuları devreye girer ama Admetus biraz karanlık bir enerjidir, ağır bir enerjidir. Yeraltı madenler, kaynaklar, üretim, tüketim konuları, teknolojik durumları da işin içerisine sokuyor. Global anlamda çok hareketli durumlar, ülkelerin kendi kaynaklarını korumak adına bir takım mücadelelerde bulunması, hatta gene savaş konularının şiddetli argümanlar şeklinde gündeme gelmesi durumu söz konusu. Maddi olarak nispeten dediğim gibi kazançların çok daha bereketli bir şekilde akacağı bir dolunay enerjisini bekliyorum para piyasalarında da. Ümit ediyorum bu dolunayı bana göre tutulmalar öncesindeki en önemli dolunaydan ve karmayı temizleyebilme işaretini çalıştıran dolunaydan birisi olduğu için ümit ediyorum ki en güzel şekilde değerlendirirsiniz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın.